Selam millet. Bomba gibi bir wallpaper ile karşınızdayım. Ben Gökhan Serinkaya. Şimdi sizlere bu videoda Camtasia Studio denen bir programı tanıtacağım. Öncelikle Camtasia Studio ne işe yarar ondan bahsedeyim size. Çok yüksek boyutlu videolarınızın boyutlarını en dip seviyeye çekebilmenizi sağlayan bir program. Yani byte rate'leri atıyorum 1 veya 2 GB olan videolarınızı 100 megabit'e veya 200 megabit'e düşürebileceğiniz bir program ve kalitesini bozmadan, görüntü kalitesini düşürmeden. Hemen isterseniz programı çalıştıralım ve işleme geçelim. Müthiş bir program. Harika bir program. Hemen tanıtmaya başlayayım. Sadece videoların boyutunu düşürmekle kalmıyor. Aynı zamanda videolarınıza özel efekt koymanızı da sağlıyor. İşte değişik yazılar koyabilirsiniz video üzerine. Ne bileyim işte zamanını arttırabilir, düşürebilirsiniz. O yüzden çok harika ve müthiş bir program. Mesela diyelim ki bir video çektiniz. Mesela şu an göstereyim size. Ben Fraps'la çektiğim bir video bu. 2.61 GB. Yani 2.5 GB'lık bir video. Ben şimdi bu videoyu Camtasia Studio sayesinde 100 veya 200 MB'ye düşüreceğim ve görüntü kalitesi bozulmadan mükemmel bir program, hepinize tavsiye ediyorum. Hemen başlayalım. Öncelikle videoyu Camtasia Studio'nun video kısmına atıyorsunuz. Video kısmına attıktan sonra sağ klik yapıp Add to Timeline at Playhead diyorsunuz. Ve videonun boyutunu ayarlıyorsunuz. Hangi boyutta görünmesini istediğinizi seçiyorsunuz. Burada internet üzerinde yayınlayabileceğiniz formatlar da var. Mesela YouTube için, Screencast için ya da internetin herhangi bir bölümünde yayınlayabileceğiniz dimensionlar var. Tabii şu an benim kullandığım dimension 1920'ye 1080, yani 1080p Full HD. O yüzden Recording Dimension diyeceğim. Daha sonra OK diyorsunuz ve karşınıza görüntü geliyor. Ve sonra isterseniz klipte klibin zamanını hızlandırabilirsiniz. Klibin zamanını kısaltabilirsiniz. Aralarda kırpmalar, kesmeler yapabilirsiniz. Veya değişik yazılar ekleyebilirsiniz. Mesajlar gönderebilirsiniz. Çok yönlü bir program. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış ve tamamen sizin yapıcılığınıza kalmış bir şey. Ben size sadece şu an videonun 2.5 GB'lık boyutunu nasıl en dibe çekerim, görüntü kalitesi bozulmadan onu göstereceğim. Hemen videodaki işimiz bittikten sonra timeline'da bakın şu kısım timeline. Buradaki işlemi bittikten sonra Produce and Share kısmından videoyu renderlıyorsunuz.
Burada render yapmak istediğiniz formatı seçiyorsunuz. İsterseniz Custom Production Settings de var ama biz şimdilik videonun boyutunu düşürebilmek için herhangi bir tanesini otomatik bir şekilde seçeceğiz. Videoyu nereye kaydetmek istediğimizi seçelim. Ha, çok iyi. Ha, finish diyoruz ve render başlıyor. Bakın gördüğünüz gibi şu an videoyu renderlıyoruz. Render işlemi sürerken biz Camtasia Studio hakkında konuşmaya devam edelim. Mesela çok oyun sever bir insansınızdır. YouTube veya farklı bir siteye video upload ediyorsunuzdur. Ve internet upload hızınız çok düşüktür. 1 megabit'i geçmez. O yüzden ki Türkiye'de zaten öyle. Upload çok düşüktür. Download yüksektir ama upload çok düşüktür. O yüzden bu tarz alt programlar kullanıp çektiğiniz videoların gigabyte'ını megabitlere düşürmeniz gerekecektir. Çünkü hızlı bir şekilde internete upload verebilmeniz için. O yüzden bu tarz alt programlar kullanmak daha mantıklı oluyor. Ve performansınızı %100 etkilemiş oluyor. Mesela herkesten önce videonuzu upload ediyorsunuz. Millet 2,5 GB'lık videoyu upload etmeye çalışırken siz aynı görüntü kalitesinde çok fazla kalitesi bozulmadan ve ses kalitesi bozulmadan 100 MB, 200 MB'lik videoyu YouTube veya herhangi bir internet sitesine upload edebiliyorsunuz. O yüzden bu programı şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle internet üzerinden video paylaşan arkadaşlarıma bu programı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu programa nasıl ulaşabilirsiniz? İnternetin her köşesinde bu program var. Sadece Google'a Camtasia Studio yazın. En güncel sürümünü indirin ve sonra crackleyin. Orijinalini satın almanıza hiç gerek yok. Sadece crack yapın. İnternetin her köşesinde crackler var ama